Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ballı Napolyon tatlısı yapacağım. Şöyle keseyim bir dilim, içini de göstereyim. Şuradan şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu pastayı bir gün öncesinden yaparsanız daha güzel, daha yumuşacık olur. Ben bugün yaptım. Bugün de sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Şöyle keserek yakından göstereyim arkadaşlar. Şu an niyetliyim. O yüzden tadına bakamıyorum ama daha önce denediğim için biliyorum tadının nasıl olduğunu. Enfes oldu arkadaşlar. Çok güzel, harika bir pasta. Gelin hep beraber malzemelerin neler gittiğine, nasıl yapıldığına bakalım. Kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ballı Napolyon pastamı yapmaya başlıyorum. Öncelikle 4 adet yumurtamı küçük bir kaseye kırıyorum. Yumurtaları iyice çırptıktan sonra üzerine 1 su bardağı şeker ekliyorum. Hemen arkasından 3 yemek kaşığı tereyağımı da ilave ediyorum. Ocağın üzerinde kaynayan tenceremizin üzerine koyuyorum. Berma usulü eritiyorum tereyağla ve şekerimizi. İçerisine 2 yemek kaşığı bal koyuyorum. Ocağımın üzerinden aldım. Hafif soğuttuktan sonra tozu bir paket, bir pakette vanilya ekliyorum. Yavaş yavaş un ekliyorum. Burada 7 su bardağı un var arkadaşlar. Yine malzemelerinizin miktarına göre ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. 6 su bardağı un gitti. 1 su bardağı un kaldı arkadaşlar. Yani dediğim gibi kıvamını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yumurtanızın büyüklük küçüklüğüne göre şöyle kıvamı bu şekilde olacak. Öncelikle hamurumuzu şöyle 10 tane beze yapıyoruz. Açma işlemine başlıyorum. Şöyle hafiften un serperek merdane ile açıyorum.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu açtık. Kenarlarının yamuk olması hiç canınızı sıkmasın. Piştikten sonra yuvarlak bir tencere kapağıyla keseceğim. Şöyle tepsimizin içerisine yağlı kağıdımızı serdik. Şimdi 180 derecede ısıtılmış fırında pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şöyle kenarları kırık kırık olabilir. Şöyle bir tencere kapağıyla kesiyoruz. Kesinlikle fırından çıktığı gibi hemen kesin arkadaşlar. Çünkü soğuduktan sonra sertleşince kesmekte zorlanabilirsiniz. Kenarlarından artan küçük parçaları iyice ezdikten sonra muhallebisini yapmaya hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, pastamızın muhallebisini yapıyorum. Şimdi 2 litre sütümüzün içerisine 2 su bardağı şekerimi koyuyorum. 6 yemek kaşığı un koyuyorum. 1 yemek kaşığı nişasta koyuyorum. Buğday nişastası. 2 adet yumurta koyuyorum. Şöyle 2 paket vanilya koyuyorum. Hafiften muhallebimiz olmaya başladı. Kesinlikle sürekli karıştırıyoruz. Elimizi bırakmıyoruz. Yoksa içerisinde parçacıklar oluşur arkadaşlar. Muhallebimiz tamamdır arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde olacak. Çok kalın olmayacak. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Tereyağımız eriyene kadar karıştırıyorum. Arkadaşlar ilk katımızı koyuyoruz. Şöyle elimizle hafiften bastırıyoruz. Kremamızı biraz bol koyalım arkadaşlar. Hamurumuz sert olduğu için daha çabuk yumuşaması için. Bütün katına aynı şekilde işlemi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, son pasta hamurumu da koyuyorum. Evet arkadaşlar, kenarlarındaki parçaladığımız hamurumuzu üzerine döküyorum.
Evet arkadaşlar, pastamı süsledim, bitti. Şimdi şöyle krema poşetin içerisine balımı doldurdum. Uç kısmını keserek süsleyeceğim. Pastamız bitti arkadaşlar. Şimdiden deneyenler için afiyet olsun diyorum.